Karideslere bak ya. Höpür höpür yiyorlar kırmızı biberi. Canavar bunlar, canavar. Yarasın tosunlarıma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kiraz karideslerimize kırmızı biber vereceğiz. Kapya biber, tatlı biber. Hep soruyordunuz bana karideslerime ne verebilirim abi diye. Karideslerinize kapya biber verebilirsiniz. Güzelce biberinizi kesiyorsunuz. Tabi tamamen bir dolmalık biberi atamayız içine. Karideslerin yiyeceği kadar kesiyoruz. Mesela bu kadar parça yeterli. Bunu güzelce yıkayacağız suyun altında, bol suyun altında. Yıkadıktan sonra bunu haşlayacağız. Şimdi bunu yıkıyorum ve haşlamak için tencereme veya bulabilirsem çaydanlığın içine koyuyorum. Evet, haşlama işlemimiz bitti. Kırmızı biberi şimdi soğuk suda güzelce yıkayacağım. Yıkadıktan sonra karideslerime ikram edeceğim. Şimdi sabırsızlandırmadan karideslerimize kırmızı biberimizi götürelim. Evet, kırmızı biberimizi şimdi karideslere ikram edebiliriz. Şöyle bırakıyorum. Bırakıyorum bakalım. Evet. Yavaş yavaş aşağı iniyor. Aşağı indi. Şimdi bakalım karideslerimiz kırmızı biberi nasıl yiyecekler. Burada videoyu duraklatayım. Birkaç dakika sonra zaten karidesler kırmızı biberin üzerine gelecektir. Biraz videoyu burada duraklatalım. Karideslere bak ya. Höpür höpür yiyorlar kırmızı biberi. Canavar bunlar, canavar. Yarasın tosunlarıma.